Herkese kucak açacak. Muharrem İnce. Ekonomi şahlanacak. Muharrem İnce. Gencin ufku açılacak. Muharrem İnce. Adalete kavuşacak. Muharrem İnce. Türkiye'm huzur bulacak. Muharrem İnce. Kalpler sevgiyle dolacak. Muharrem İnce. Vatanımızın incisi. Muharrem İnce. Türkiye'nin güvencesi.
Memleket hareketine kimleri davet etmiyorum? Kimleri istemiyorum? Bir, bizim önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bunu kabul etmeyenleri istemiyoruz. İki, Memleket hareketi olarak terör örgütleriyle, ülkemizin aleyhine çalışan güç ve menfaat odaklarıyla haşır neşir olanları istemiyoruz. Üç, kadına şiddet ve çocuk istismarını yüksek sesle kınamayanları istemiyoruz. Sokaktaki dostlarımıza kötü muamele yapanları istemiyoruz. Doğaya ve çevreye saygısı olma, olmayanları istemiyoruz. Siyasetten zenginleşmek isteyenleri istemiyoruz. Ayrımcılık yapanları istemiyoruz. Bunların hiçbirini istemiyoruz.